Evet arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Daha doğrusu bir video olmayacak. Şu anda da şarkı çalıyor biliyorum. Clash of videosunda da bunu yaptım. Şu anda ben bilgilendirme vereceğim. Yani kanal hakkında. Herkes Arkadaşlar dediğim gibi şey yapacağız. Dur sesini de kısayım. Heh. Dediğim gibi şey de yapacağız. Bugün yanımda Yusuf var. Kanalı ortak kullanacağız. Nasılsın Yusuf?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Umarım sizler de iyisinizdir arkadaşlar. Dediğim gibi kanalı ortak kullanacağız. Ben ona şifreyi falan vereceğim. Abi büyüleri savaşa girmek için hazır. Ama Clash of'a bakma ya.
Tamam.
Yemin et.
Yemin ederim sen izin vermediğin sürece bakma.
Tamam bak biz köye falan gidince ama paraları alabilirsin ha.
Tamam.
İkinci düzenleme tamamen sana ait olsun. Neyse arkadaşlar dediğim gibi kanalı ortak kullanacağız. Önümüze gelen tüm oyunları çekmeye çalışacağız. Şu anda burada bir sürü oyun var. George Private, Clash of'un hilesi. Yani daha yapamadım ama hiç denemedim. Deneyeceğim. Clash of Clans, Cloud Raiders, Kafa Topu, Minecraft, Angry Birds, Angry Birds Star Wars, Kim Bilir, Free for All, yani kafadar ayılar, bilmiyorum izliyor musunuz? Hill Climb, Troll Quest, Unlucky ve Finger Pace. Evet. Şimdi benim dediğim gibi tüm oyunları çekeceğiz. Ben kanalı doğrulayamıyorum. Yapamadım. Birilerinden öğrenince yaparım sonra. Sonra şey yaparım. Neydi onun adı? Kanalı doğrulayınca 15 dakikadan daha uzun videolar gelecek. 15 dakikadan uzun çekemiyorum. Bu arada kaç dakika olmuş? Daha bir dakika olmuş. Yok, 2 dakika. Evet Yusuf abi, sen kanal için bir şeyler söylemek ister misin? Bir dakika arkadaşlar, özür dilerim. Evet arkadaşlar, kardeşim geldi. Şu anda onun odasında çekiyoruz. Benim odamda internet çekmiyor. Bebek almaya gelmiş nedense. Evet biz Yusuf abi'ye bir soru sormuştuk. Yusuf abi kanal hakkında ne düşünüyorsun? Yani güzel oldu mu?
Bence oldu. Biraz daha beğeni gelirse daha güzel olacak. Arkadaşlar beğeniden çok abone olursanız bizi daha mutlu edersiniz.
İyi günler.
Arkadaşlar istediğiniz oyunları altta yorumlara yazın.
Yorum.
Biz çekeriz.
Arkadaşlar link olarak atarsanız daha güzel olur. Yani daha bulmanız kolay olur. Şu anda biz Android'den oynuyoruz. Yani iOS'tan izleyen arkadaşlarımız şey yapamayabilir ama şey onu başka bir arkadaşımız var. Emre Seydoğlu. Ondan çeker bizim hesaba atarız. Onda iPhone var, iOS. Şu anda biz sadece Android'den kabul ediyoruz. Çünkü Android'den oynuyoruz. Samsung. Şimdilik Arkadaşlar birazdan da Yusuf abimle kafa topu oynayacağız online. Şey yapacağız. Kapışacağız. Acaba kim yenecek çok merak ediyorum. Ama benim adamda bir sürü özellik var. Neyse. Şu anda söylemek istediğim bir şey var mı kanala ya da arkadaşlara? Tamam.
Sadece videoda benle aynı karakteri kullanmazsa arkadaşlar.
Lan.
Hile diye yazın altı.
Tamam. Arkadaşlar Minecraft'ın hilesi var. MCPMA'sı. Onu da bilgilendireceğim. Nereden indireceğinizi falan. Ama Android'den indirenler için şeyde yok. Neydi onun adı? Neydi lan? Play Store'da yok. Neyse arkadaşlar benim söylemek istediğim tek bir şey var kanal için. Bu da şey kanal hayırlı olsun. Kanalın yorum kısmına küfür gibi öyle hareketlendirici bir mesajlar yazmak yasak. Yazanları uyaracağım. Bir daha olmazsa şey olacak. Yani korkutma amaçlı söylemiyorum. Yapabilirim de. Onların kanallarını uyaracağım. Küfür yazıyor falan diye. Benim takip ettiğim kanalları edebilirsiniz. Oyun Portal, Garbarius, Rodinya falan filan her şey var. Onları takip edip abone olursanız onlar da sevinir. Zaten bazı mesajlarıma cevap veriyorlar. Neyse arkadaşlar kanal hayırlı olsun. İsteyen izlesin, isteyen izlemesin. O size kalmış bir şey. Evet arkadaşlar bugünlük bilgilendirmeden bu kadar. Bu sadece kanal hakkında bilgilendirme. Diğer hepsi video olarak gelecek. Bundan önce iki tane video atmıştım. Şimdi aklıma geldi. Biri Clash of, bir de Minecraft videosu Redstone dersleri. Bunda da biraz rezil olduk, hatırlıyorum. Neyse. Evet arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar. Şimdilik herkese bay bay. Görüşürüz ve kendinize iyi bakın.